Kanaldaki ikinci videoya hepiniz hoş geldiniz gençler. Şimdi birkaç tane sorunlar yaşadım, birkaç <laughs> tane problemler yaşadım. Değişik değişik şeyler oldu. Bunlardan falan filan hep bahsediyorum. Haydi bakalım, şimdi düzenlemesini yapıyorum, montajını yapıyorum. Şu an bu izlediğinizde en başına ekleyerekten videonun renderlamasını yapacağım. Ne kadar sürecek hiç bilmiyorum ama uzun süreceğinden eminim çünkü 5 GB falan oldu görüntüler toplamda. Bakalım hayırlısı, onları halledip videoyu da yükleyeceğim. Muhtemelen yarına, bugün pazar günü, muhtemelen yarına atmış olacağım. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, şu an yeni uyandım sayılır. Bugün cuma sabah saatlerindeyiz. Çok kötü bir şey yaptım. <laughs> Çok kötü bir şey yaptım. Bir duşa gireyim, çıkayım. Sonrasında bunu konuşalım. Çok kötü bir şey yaptım. Evet gençler, <laughs> hoş geldiniz yeniden. Duşa girdim, çıktım. Yaptığım çok büyük hatadan size bir bahsedeyim mi? Çok üzücü ve büyük bir hata yaptım. Cidden çok büyük bir hata yaptım. O da hangi gün? Pazartesi mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sanırım. Veya salı, çarşamba, perşembe. Pazartesi, salı, çarşamba. İşte vlog için çektiğim bütün görüntüleri bilgisayara attım. Adobe Premiere'e koyacağım. Ve hepsini sildim yanlışlıkla. Çok fazla <laughs> bir şey yoktu aslında. Çok fazla bir şey yoktu. Ondan dolayı bugün <clears throat> yani bu videoda nasıl olacak, neler yaptığımı anlatacağım sizlere. Aynı zamanda eğer vakit kalırsa bir de PTT'ye gideceğiz birlikte. PTT'ye saat kaç? Saat şu an 1. Hani bir video çekmem lazım. Videoya geçeceğiz Ergün'le birlikte. Ergün de beni bekliyor şu anda. Onunla birlikte yardıracağız videoda. Ondan sonrasında PTT'ye gideceğim. İşte vakit kalırsa yayından önce o ikisinin arasında. Başka hediye falan var mı? Onlara bakacağım. Şu anda iki tane hediye var elimde. Bir tanesi bu. Ne olduğunu çok merak ediyorum da açmadım abi. Dur, isim falan gözükmeden şöyle. Neyse, şu isim ya şey falan gözükür. Adres <laughs> adres gözükür. Göstermek istemiyorum ama açmadım. Bir tane de masamda duruyor. Şeyde orta sehpasında duruyor. Kağıtlar falan var sanırım içerisinde. O A4 boyutunda bir gönderi var. Başka varsa bilmiyorum, bakacağım. O hediyeleri de bunu açacağım. Ama eğer ki bundan sonrasında hediye sayısı artar mı bilmiyorum. Eğer hani en azından bir 5 tane falan hediye olursa onları ayrı ayrı videoda hediye log olarak çekmek istiyorum. Yorumlarda bir arkadaşımızın çok yaratıcı bir bence fikriydi. Bakalım, bakalım hayırlısı. Dediğim gibi şimdi bir video falan geçeceğiz. Ergün de beni bekliyor. Ondan sonrasında görüşürüz gençler. Neler yaptım bu arada onlardan da bahsederiz. Onlardan da bahsederiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Günaydın gençler. Cumartesi sabahındayız.
Ankara birazcık puslu. Dışarıdan gelen ışık çok kuvvetli ve soğuk. <laughs> Her kış sabahı gibi Ankara'da bu sabah da böyle. Şimdi biliyorsunuz size bahsetmiştim. Yanlışlıkla çektiğim bölümleri sildim diye. Ondan dolayı bu videoyu tahminimden birkaç gün daha geç izliyor olabilirsiniz. Ama böyle bir aksaklığı bir daha yaşamayız muhtemelen. Çünkü ben videoları yanlışlıkla sildiğimde hafıza kartından zaten silmiştim, bilgisayara aktardım diye. Bilgisayardan da silinince patladı. Ondan dolayı hafıza kartını da hem saklayacağım hem de bilgisayara atacağım. Böyle iki kopya duracak o videolar. Bundan sonrasında böyle bir hatayı bir daha yapmayı planlamıyorum açıkçası. Tabi hata planlı yapılan bir şey de değildir ama. Şimdi saat 10.30 civarı bir duş aldım. Sonrasında şimdi kahvaltı yapacağım. Ardından internetten birkaç tane giyecek bir şeyler sipariş ettim. Şimdi onu anlatayım size. İnternetten şimdi giyecek bir şeyler kalmamıştı artık. 2 tane 3 tane kazağım vardı. 2 yıldır <laughs> falan aynı kazakları giyiyorum kışın. Ondan dolayı dedim ben 1-2 tane, hani ne deniyor, sivit mi deniyor, bir şey deniyor da. 3 tane fermuarlı aldım. Bir tane de fermuarsız düz kalın bir şey aldım. Evde giy, kalın biliyorsunuz severiz. Evde giymelik bir şeyler aldım. Şimdi kargodan gideceğim, şubeden alacağım. Çünkü kargo dağıtıma çıkarttığında bazen yetiştiremiyor. Ben de yetişmemesi gibi bir ihtimale olanak sağlamak istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı gideceğim, kendim alacağım. Aldığımda gösteririm zaten. Aldığımda gösteririm size burada. Haydi bakalım, görüşürüz. Evet kankiletolar, şimdi eve geldim geri. Bir de video çektim. Rust oynadım. <laughs> Ama lakin maalesef kıyafetler kargoda bir hata mı olmuş, bir şey mi olmuş, yanlış yere göndermişler, cart olmuş, curt olmuş falan filan, ya he hu zazi zu dediler. Pazartesi günü elinize ulaştıracağız dediler. Ben dedim ne yapayım, eyvallah. Ya diyebilecek bir şey yok. Şimdi ver diye <laughs> diyebileceğim bir halim olmadığı için pazartesi günü gelecek kıyafetler. Hediyeleri açacağız sizde. Hediyeleri açacağız birazdan. Onun için de şöyle bir kamerayı nasıl koyarım bilmiyorum. Bir açı ayarlayacağım. Ondan sonra hediyeleri de açacağız birlikte. Sonrasında bu videoda bu kadarlık olmuş olacak. Dediğim gibi aslında daha da uzun olacaktı da yapacak bir şey yok maalesef. Şeyi yanlışlıkla sildim dosyaları. Silmeseydim iyiydi. Bundan sonraki vloglar için daha şey olacak. Daha dolu bir yani daha dolu, doludan kastım ne olur? Yani daha anlık olur. Şimdi önceki günlerde ne yaptım anlatacağım. Onu da anlık, o anda çektiğim videoları atmış olacaktım. Öyle bir durum oldu. Yapacak bir şey yok. Bir sonrakine daha da dediğim gibi daha anlık yaparız o zaman. Hadi bakalım, ben şu zımbırtıları ayarlayayım. Hediyeleri açalım. Evet gençler, hediyeleri açacağız. Şimdi iki tane paket var elimizde. Bunlar bu şekilde görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi şöyle sallayınca şu ses çıkartıyor.
Böyle bir ses çıkartıyor. Bir diğeri de bu boyutlarda ince, içinde kağıtımsı bir şey var gibi hissettiriyor. Dur bakalım. İlk önce bundan başlayacağım o zaman. Bundan başlayalım. Bunu Durducan yolladı sağ olsun. Zaten başka şeyler de yollamıştı şimdiye kadar. Şu resmi falan da yollamıştı. Bunu da o yolladı. Şu anda bir bakalım. Evet. Ya içinde şimdi kağıt varsa biraz daha dikkatli açmaya çalışıyorum yırtılmasın diye. Zaten çok da şey değil gibi duruyor. Poşet çok dayanıksız değil gibi duruyor. Ondan dolayı zarar geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Açalım bakalım. Hop bidik. Bant varmış bunda da. Yine bir bant vakası. Bantlardan valla içimiz şişti ya. Harbiden içimiz şişti bu bantlardan. Şöylemesine açtım. Tamamdır. O ne lan? Vay kiki vay kiki vay kiki vay vay. <laughs> Başka bir şey yok değil mi poşetin içinde? Poşet içi poşet. Bu şekilde buraya da adres falan düşülmüş. Şunu şöyle yapalım. Okey. Heh. Açtık bakalım. Ne var içinde? Aman heh. Zarar görmesin. Poşette başka bir şey yok abi. Bakıyoruz. Holy shit, çok sağlam. İlk önce bir not var. Onu okuyacağım. Selamünaleyküm abi. Bunlar hediyem olsun sana. Resimler benden, çerçevesi senden. İstek varsa alırım. Hep buralardayım. Başka bir şey yok. Seviliyorsun yazmış. Eyvallah Durducan. Çok teşekkür ederim hacı. Eyvallah kanki. Şimdi arkalarında bir şey yok. Çok güzel iki tane çizim var. Bunu olabildiğince güzel göstermek istiyorum size. Bu Kha'Zix. Vay, gayet de güzel gözüküyor vallahi. Bu Kha'Zix abi. Evet. Bunları muhtemelen ben çerçeveleteceğim. O şekilde de duvara muvara bir şeyler bir şekilde saklayacağım bunları. Bu da Rengar kardeşimiz. İkisi de çok başarılı ve çok güzel iki çizim. Durducan çok teşekkür ederim hacı buradan. <laughs> Kargoya verdiğim 6 liraya sonuna <laughs> kadar değdi. <laughs> Şakasına diyorum tabii ki. Ama hediye yollarken lütfen unutmayın. Kargoyu bana kitlemeyin. Bu bir kamu spotudur. <laughs> Üzülebiliyorum, üzülebiliyorum. Üzülebilirim arada. Beni üzmeden yardıralım. Aman, aman. Şurada bantlar var, birbirlerine yapışıyor. Tamam, bu senin notun ve bu resimleri nereye koyayım? Şöyle şuraya güzel sağlam bir şekilde koyayım. Bu da kimden geliyor? Ömer Faruk Akbaş'tan geliyor bu da. Zaten ondan öncesinde, bayağı bir öncesinde söylemişti. Ve hatta ve hatta bu hediye muhabbetini başlatmamda da kendisinin etkisi oldu. Şöyle açtık bakalım. Bu da ikinci hediye abi. Başka bir şey var mı bunun içinde? Yok. Bu ne poşeti? Bu da platin poşeti. Evet. Poşet reklamları yapıyoruz. Şimdi bunu da açalım. Kendisi yurt dışına gitmişti. Oralardan getiriyorum demişti. Gönderiyorum demişti. Bayağı bir şey yollamış. Hepsini şöyle şey yapayım, göstereceğim. Evet, <laughs> bu arada hediyelerin fişi sanırım içinde. Bu ne? Petrol ve tekstil ürünleri. Giyim. Evet, bir tane <laughs> fiş var abi. Kendisine tişört almış herhalde buradan. Platin neyse artık. Ve onun fişi var burada. Burada da başka bir fiş var. Kahvede, <laughs> Gönül kahvesinde. <laughs> Dolaştıkları yerlerin fişlerini bana yollamış ya. Dolaştıkları yerlerin fişlerini yollamış bana. Ve 5 tane Eyfel Kulesi yollamış. Bu birincisi çok hoş duruyor. Şöyle ışık da güzel gelecek şekilde kamerada netlerse. Kamera kardeş. Kamera. Burayı netle. Alo. Bir dakika. Ayarıyla mı oynamam lazım şöyle? Yok dayılar. Kamera kardeşimiz netlememekte ısrarcı. Ben size bu uzaklıktan göstereyim. Çünkü buradan ha. Ha, aynen öyle ya. Bak, olay budur. Olay budur. Bir tane böyle bir Eyfel Kulesi. Üzerinde de Paris yazıyor. Şu şekilde görülüyordur zaten muhtemelen. Bir tane de böyle bir Eyfel Kulesi var. Bana neden 5 tane Eyfel Kulesi yolladığı hakkında meraklarım var. Umarım altında bir mesaj yatmıyordur. Kötü bir mesaj yatmıyordur. Burada da yine aynı şekilde Paris yazıyor. 3 tane de küçük Eyfel Kuleleri var.
Şöyle koyalım bunları. Bunlarda da France yazıyor. Yani Fransa yazıyor. Bunda bir tarafında Paris. Yok, bunların iki tarafında da Paris yazıyor. Bunun bir tarafında. Bu anahtarlık şeklinde var 3 tane de. Bunlarda da Fransa ve Paris arkalı önlü yazmışlar. Böyle bir tanesi bu renkte, diğer iki tanesi de altın sarısı renginde anahtarlıklar. Cidden çok hoş, çok da güzel olmuş. Bunları ben masaya dizerim. Çok güzel, çok da tatlı durur. Zaten şu anda biliyorsunuz bir sürü hediye oldu. Bir sürü küçük böyle süsümsü diyebileceğimiz hediyeler oldu. Bunların hepsini dizeceğim. Şimdi sizlerle birazcık ciddili konuşma vakti geldi. Vlog'la alakalı. Bu arada Faruk'a ve Durdur'a da çok teşekkür ediyorum. Hediyeleri için çok güzel, çok sağlam, tatlış hediyeler olmuş hepsi. Hediye göndermek isterseniz şurada yazmayacak. Evet, bu yazmayacak. <laughs> Çünkü muhtemelen unutacağım yazmayı. Unutmazsam yazarım. Nereye yolluyorsunuz hediyeyi? Tolgahan Türkben adına bana PTT Çayyolu Şubesi'ne yollamanız yeterli. Yolladığınızda da bana mail olarak kargo@oyunbros.com'a mail atmanız, sadece bunları yapmanız yeterli. Mail adresine ne yazıyorsunuz? Hani diyorsun ben sana hediye yolladım, git bunu al. Ben de 2 gün sonrasında, hani sen hediye yolladıktan genelde 2 gün sonrasında buraya geliyor. Gidiyorum, alıyorum. Yollamak istediğiniz hediyeyi de PTT posta var ya, postane. PTT Çayyolu Şubesi'ne yollamanız yeterli. Telefon numarası isteyebilirler. Hani benim telefon numaramı. Telefon numarası yok. Hani almadım kendisinden. Kendisi gelip zaten buradan alacak falan diye geçiştirebiliyorsunuz. Bu kadar hediye nasıl elime ulaştıysa sizinki de çok rahat bir şekilde ulaşır. Emin olabilirsiniz o konuda. Bu şekilde bana hediye yollayabilirsiniz. Ne diyorduk? Ciddili konuşma vakti diyorduk. Ciddili konuşma ne hakkında? Ne hakkında abi? Sizlerle birazcık muhabbet edelim. Şunun hakkında ben yakında muhtemelen taşınacağım. Taşındığımda bir tane odada güzel ve büyük bir bölümü, ciddi manada büyük bir bölümü şöyle masa mı yaparım artık, ne yaparım, bir sürü raf mı alırım, bu gönderdiğiniz hediyeleri oralara koyacağım. Orayı süsleyeceğim. Çok fazla var ve çok dolu olacak, çok güzel olacak eminim. Ondan dolayı da biraz heyecanlıyım açıkçası. O odayı böyle tamamen sizlerden gelenlerle donatacağım bir oda olacak. Çok güzel, çok tatlı bir görüntü oluşacağına eminim.
Bu taşınma mevzusunda da muhtemelen 1 veya 2 hafta içerisinde, yani siz bu vlogu izliyorsunuz, bundan bir sonraki veyahut bir sonraki veyahut bir sonraki, bundan 3-4 vlog, bu sıradaki 3-4 vlog içerisinde bir tanesi hani taşınıyorum vlogu olabilir. Kesinleşmek üzere. Kesinleşmek üzere. Neredeyse kesinleşti durumlar. Ondan dolayı bir de orada internet yok şu anda. Yokmuş yani. Neydi? Fiber altyapı varmış. Süper Online'ın fiber altyapısı varmış. Bakalım. Umarım bir sıkıntı çıkmadan internete de bağlatabilirsek. Çünkü internet olmazsa hayat olmaz resmen benim için. İnternet önemli bir şey ve güzel bir şey. İnterneti de halledeceğiz bir şekilde. Dediğim gibi bu vlog biraz daha uzun olabilir. Hoş gerçi sadece bu bölüm bile 11 dakika olmuş. Yine bir 20 dakikaya yakın olacak. Ben isterseniz yavaştan kısa keseyim. Normalde bu vloglarda hediye açılımı ve bu yaptığımız bu tarz muhabbetleri bu vloglara koymayacağım normalde. Şu anda hem vlog hem hediye açılımı hem de ağlalog üçü bir arada oldu. Hediye log, hatta hediye açılımı değil, hediye log, vlog, ağlalog üçü bir arada olmuş oldu. Bunu da dediğim gibi videolara silmiş <laughs> olmamdan dolayı kusuruma bakmayın artık. Yapabileceğim bir şey yok bu konuda çünkü. Ben de üzüldüm o konuda. Bir sonraki vlog biraz daha sadece vlog şeklinde olacak muhtemelen. Başka da diyecek bir şeyim yok sanırsam. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle hop gelin bakayım, bir sarılalım sıkı sıkı. <laughs> Al. Vululu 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 vululu. Ben Ramos, ben Ramos. Vululu vululu vululu. Bu da Ramos kafası. Evet. Bu da Ramos kafası. Evet gençler, bu arada saçım baya baya iyice çığırından çıktı. Çok zor ve çok dandirik şekiller almaya başladı. Kestireceğim. Garanti kestireceğim. 1-2 gün içerisinde kestiririm muhtemelen. Onu da bir dahaki videoya artık. Bu videoyu beğendiyseniz ve yani beğendiyseniz, eğlendiyseniz, keyif aldıysanız bu videoyu izlerken videoya bir tane parmak atarsanız ben de mutlu olurum, ben de keyif alırım, ben de eğlenirim. Bir de abone olursanız bu kanala atacağım bütün videolardan da haberdar olursunuz. Aynı zamanda da oyun kanalıma abone değilseniz ki muhtemelen abonesinizdir, ben size inanıyorum. Oraya da abone olabilirsiniz. Orada da oyunlar oynuyorum. Bol bol bu aralar bayağı bir artırdım oyunları. Keyifli gidiyor, eğlence gidiyor. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.